Selamun Aleykum ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Evet, Şirk Nedir, Müşrik Kimdir kitabımızın son kaidesi olan dördüncü kaidede kalmıştık ve kaldığımız yerden devam edip bitirelim inşallah. Dördüncü kaide. Bil ki zamanımız müşriklerinin şirki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki müşriklerin şirkinden pek çok yönden daha şiddetlidir. Birincisi, daha önceki sayfalarda gördüğümüz gibi müşrikler ibadet ve dua ettikleri ilahlarının kainatın sevk ve idaresini yaptıklarını iddia etmiyorlardı. Bilakis bu açıdan Allah'ı birliyorlardı. Onların, onların itikatları sadece ilahlarının kendileri adına Allah'a ricada bulunacaklarına ve böylelikle belalardan korunacaklarına, nimet, izzet ve ikrama mazhar olacaklarına inanmaktan ibaretti. Putlara ibadet ve dua etmelerinin sebebi onları kainatın yaratılmasında <clears throat> idare ve sevk, sevkinde pay sahibi gördükleri için değildi. Putlara ibadet ve dua ediyorlardı. Çünkü onların kainatın yaratıcısı ve yöneticisi yanında kendileri adına aracılıkta bulunacaklarına inanıyorlardı. Zamanımız müşrikleri ise ilahlarını Gavs, Kutup, Evtad, Kırklar gibi isimlerle adlandırıyor ve bunların kainatta diledikleri gibi tasarruf, idare ve sevkte bulunduklarını iddia ediyorlar. Bunun sayılamayacak kadar çok örneklerinden sadece birisini nakledeceğiz. Miftahul Kulub isimli eserde Şemseddin Nuri Nakşibendi şöyle der. İlk kutup Bağdat, Şam, Halep beldelerinde tasarruf ederler. Diğer kutuplar da hallerine göre birer ikişer yerde tasarruf ederler. Onları yani oraları yönetirler. Hatta kafirlerin ülkelerin, ülkelerini dahi yönetirler. Ancak bunların tasarrufu, yönetimi kutuplar kutubunun emri ile olmaktadır. Zira kutuplar kutubunun tasarrufu dışında kalan iki cihan içinde hiçbir şey yoktur. Bütün eşyayı, bütün ehlullahı kuşatmıştır.
İki cihanda iyi kötü her ne olursa onun bilmesi, dilemesi, kalbinin hareket etmesi ile olur. Bu batıl iddialara Rabbimiz Azze ve Celle'nin kılıç gibi keskin ve parlak bir ayeti ile cevap verir ve deriz ki, sizin Allah'tan başka o taptıklarınız, sizin ve atalarınızın taktığı bir takım kuru isimlerden ibarettir. Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'a aittir. O size kendisinden başkasına tapmamanızı emretti. İşte dosdoğru din budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Yusuf Suresi kırkıncı ayet. İkinci yön kardeşlerim. Daha önceki sayfalarda geçtiği gibi Mekke müşrikleri ile Mekke müşrikleri de diğer şirk koşanlar da Allah'ın yanı sıra mukarreb meleklere, nebi ve rasullere, salih ve muttakilere ibadet ve dua ediyorlardı. Zamanımız müşrikleri ise sefih, miskin, zalim, cahil, fasık ve hatta kafir ve müşrikleri veli diye adlandırıp onlara ibadet ve dua etmektedirler. Üstelik dua ve ibadette bulundukları kimselerin kötü hallerini bizzat kendileri rivayet ederler. Bunun da sayılamayacak kadar çok örneklerinden biri Erzurum Kümbet Köyü'nde bulunan Beynamaz Ahmet Türbesi'dir. Evet kardeşlerim. Üçüncü yön, Mekke müşrikleri darlık ve sıkıntı zamanlarında aracı ilahını bırakır, yalnız Allah'a yönelirlerdi. Genişlik ve bolluk zamanlarında ise hem Allah'a hem de hem de diyor Allah ile aralarına diyor aralarında edindikleri diyor vasıtalara yalvarırlardı. Zamanımız müşrikleri ise darlıkta ve bollukta, sıkıntıda ve ferahlıkta daima ölüler, türbeler, kubbeler ve mezar taşlarından oluşan ilahlarına yalvarıyorlar. Hatta sıkıntıya düştüklerinde daha çok onlara yalvarıyorlar. Yüce Allah Mekke müşrikleri hakkında şöyle buyurmaktadır.
Gemiye bindiklerinde dini tapınmayı Allah'a has kılarak yalnız ona dua ederler. Derken Allah onları karaya çıkardı mı derhal şirke koyulurlar. Ankebut suresi altmış beşinci ayet. Ve yine şöyle buyurmaktadır. Denizde bir musibet gelip çatınca Allah müstesna bütün yalvarıp durduklarını, durduklarınız kaybolurlar. Sizi karaya çıkarıp kurtarınca hemen yüz çevirirsiniz. İsra suresi altmış yedinci ayet. Bu ve buna benzer birçok ayetler Mekkeli müşriklerin şirkinin darlık zamanlarında yok olduğunu, onlar onların diyor rahatlıkta şirk koştuklarını ortaya koymaktadır. Şimdi kimin şirki daha büyük? Başınıza bir darlık ve sıkıntı geldiğinde kabirlerde yatanlara sığının veya evliyaları yardıma çağırın diyenlerin kimi? Yoksa darlıkta Allah'ı birleyerek yalnız ona dua eden, sıkıntıdan kurtuldu mu hemen şirk koşanların kimi? Elbette hem darlıkta hem de rahatlıkta devamlı şirk koşanların şirki daha büyüktür. Bütün bu sebeplerden dolayı zamanımız müşrikleri şirkleri ile kardeşleri, kardeşleri olan eski müşrikleri geçmişlerdir. Necis elleri ile yazdıkları necis kitaplarında şirk ve küfre davet ederler. Vallahi Ebu Cehil ve Ebu Leheb gibileri, gibilerin ömürlerinde bir kez bile söylemedikleri sözleri onlar sabah ve akşam devamlı söylemektedirler. Allah'tan af ve afiyet dileriz. Hamdolsun Allah'a, salat ve selam olsun Peygamberimiz Muhammed'e ve ailesine ve ashabına. Evet kardeşlerim, bu eseri burada bitirmiş olduk. Allah Azze ve Celle bu eseri hazırlayan, bu eseri yazan ve bize okumayı nasip eden Allah'a hamdü senalar olsun. Bizden kardeşlerim, Rabbimiz ayaklarımızı bu konuda kaydırmasın bizlerin ve bizleri bu uyarılara dikkat eden ve buna göre Allah'a yönelen kullarından eylesin. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.